Üzerinden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, şu anda Pet Simulator X'e yeni güncellememiz geldi. İyi haberim buydu. Bir tane de kötü haberim var. Onu da söyleyeceğim birazdan. Şimdi New Update October 2 2021 işte. <laughs> Neyse, tamam. Yeni update'imiz geldi. Steampunk bölgesi gelmiş. 15 yeni pet gelmiş. 2 yeni yumurta gelmiş. 2 yeni rank gelmiş. Pet Collection Tier 5 gelmiş. Friends Boost gelmiş. Bayağı iyi. New Chest gelmiş. 15 Pets Equipped gelmiş. More, daha fazla şey görev gelmiş. Boost Makeover. Bunu tam anlayamadım ama neyse. Interface update. Bir de görünüş falan update'leri ve daha da fazlası varmış. Tamam dedim. Evet. Selamünaleyküm. İlk olarak şuradan başlayalım. 15 pet equipped gelmiş. Bunlar ne lan? Galaxy. Üzgün kedi. Güzel. Şöyle bakalım. Yeni bir şeyimiz yok. Tamam. Devam ki. Bu arada yeni kodu da göstereyim size. 700K. Böyle miydi? Şöyle bir şey diye. Böyleydi galiba. Böyle bir şey işte, zaten oyunun ana sayfasında yazıyor. Hadi bakalım. 600. Oo. Güzel çalışıyormuş ha Pet Simulator. Çalışıyor. Güzel. Hemen yeterli parayı toplayalım. Yeni güncellememiz. Ops 11'i tamamlamış. Tamam. Şöyle teker teker göndermeyi kapatsam mı? Neyse. Burada fren boost'u da bayağı iyi. Çarpı 1.4 ne veriyorsa artık bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar, kötü haberimi göstereyim. Petlerimi görüyorsunuz zaten. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane hacker geldi. Hacker olduğunu bilmiyordum tabi. Adı Han'dı. Aklınızdaki Han değil. Geldi. Petlerim yok. Pet verir misin dedi. Veririm ama dedi. Şey dedi. Dur şuna video yazayım.
Şöyle gönderelim. Abi işte hacker geldi. Pet verir misin dedi. Petim yok dedi. Petin yoksa nasıl buraya kadar geldin dedi. Dedim. O da dedi ki arkadaşım pet verdi dedi. Hani nerede petlerin dedi. Geri aldı dedi. O zaman git tekrar iste dedi. Sonra isteyemem. Oyun hesabını sildi dedi. Öyle uydurmaya başladı. Sonra tamam vereyim dedim. Ama tabii ki de vermeyecektim de. Şimdi trade attı. Kabul ettim. Sonra geldim. Petleri gösterdim. Bak hani benim 4 tane böyle 130 milyonluk petim var ya. Onları gösterdim. Sonra arkadaşlar adam kabul etti. Ben bir an yani accept tuşuna bastım. Ama ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Decline yanlışlıkla accept'e bastım. Adama fake atacaktım. Accept'e basıp hemen decline yapacaktım ama decline'e bastım. Oldu tamam. Decline'e oldu. Decline'e bastım oldu. Sonra ekrana senin boost'un bilmem ne bilmem ne bitti dedi. Ona yanlışlıkla tıkladım. Sonra markete falan girdi. İşte sonra marketten de artık orada bir şeye tıklamadı ama sonradan ekranda şöyle bir görüntü çıktı. Ne diye trade success gibi bir şey işte. Trade kabul edildi dedi. Yani artık bu oyunun bug'ı mıydı neydi bilmiyorum ama petlerim gitti bildiğin. Adam mı hileciydi, oyun mu bug'da bilmiyorum ama artık yapacak bir şeyim yok. Ne yapabilirim ki? Bu petlerle devam ediyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha kastım. Şöyle devam. Yapacak bir şeyim yok yani. Ne yapabilirim ki? Bildiğin 4 tane 130 milyonluk petim gitti ya. Şu petlerin hepsi bir tanesine eşit. Ya tabii tam olarak değil de. Yani 1,5 tane eşit. Onlardan 4 tane vardı bende. Çok güzel petlerdi. Ben onlar için toplam 10 gün bekledim. Ama yani artık yapacak bir şey yok. Bu arada şunu kapatacağım ya.
Al. Hepsini göndersin. Tak, dokunduğum anda hepsi gitsin. Yoksa diğer şekilde zor oluyor. Bir daha bir boostum kalmadı ya. Geçen bir para kasayım dedim, boostum kalmadı. Yeni bölgeye bir geçemedik. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu duraklatıyorum. Ben hemen para kasıp geleyim. Şu yeni bölgeyi açalım. Evet arkadaşlar, bunu da kırdıktan sonra bitiyor galiba. Sonunda artık bayağıdır uğraşıyorum. Bu arada 3 kat param ve triple coin'im varmış. Evet. Artık yeni bölgemize geçiyoruz. Şöyle. Hadi bakalım. Sağ ayakla basarım bari. Bismillah. Of. Oğlum çok şekil lan. O 75 milyon mu? Ne? Oha. 75 milyon ne? Ne kadar veriyor? Az da veriyor. 75 milyon nedir? Manyak mısın sen? Çok da az veriyor bunlar. Aa, yine veriyormuş da. Abi yeni petlerin fiyatına bakalım bu arada. Şimdi şunu kıralım da. Oğlum çok zor kasması. 75 milyon ne? Şuna bak. Oha. Steampunk'ı açayım mı? Açtım. Hadi bakalım. Abi çok zor burada kasması. Oyunu cidden abartmışlar ya. Ciddi anlamda çok fazla abartmışlar. Neyse artık yeni petlerin fiyatına bakalım. Şunu da kırdıktan sonra yeni petlerin fiyatına bakalım. Bakalım ne kadar pahalılar ve görünüşleri nasıl. Tek shop'a geldim. Bu ne abi? Burada bir tane var. Burada bir tane var. Oha çok pahalı lan. 475K diyor. Burada nasıl petler var?
Oğlum. Çok iyiymiş de. Bir tek pahalı gibi. Neyse ya, kolay kasılıyor bari. En azından kolay kasılıyor. Yani. O zaman birazcık para kasalım. Steampunk. Şu büyük kasalar, vaultlar çok veriyor. Bunları da alın. Ama keşke bir de X2 şey vardı ya. <laughs> Dur. Adamı trolleyeceğim. Haketi olan var mı diye soruyor. Tam öyle demiyor ama işte. Bir dakika. Single diyeceğim. Bir tane de şuna. Tamam, ben kaçar. Şöyle bir tane normal en kötü steampunk petimden açayım. Mechanical var, bir de steampunk var. Açtım. Aa, büyü basmadım. Şey basmadım. Şans. Oyuncak fare çıktı. 171'lik 1 milyon. Yani çok sevmedim ya. Aşırı iyi değil. Niye oyun bu kadar kasıyor? Ne oluyor? Aşırı iyi değilmiş yani. Neyse, gelin o zaman biz fuse yapalım. Şuradan. En azından daha hızlı kasacağız artık. Ama cidden pahalıymış. Abi diğer en iyi yumurtanın, bir dakika durur musun? Şöyle hemen gelelim. Petlerimizi çıkartalım. Şimdi ne fuse basacağım biliyor musunuz? Şu 4 tane Happy Computer basınca Legendary veriyormuş diye duydum. Bastım. Yani neyse artık. Şimdi 3 tane de şundan basınca, bu ne abi ya? Bir dakika, ne basayım? Şunu bas. Abi bu ne abi ya? Of. Petlerim daha kötü oldu. Şuna bak. Büyüleri var değil mi hepsinin? Şunun yok. Neyse ya, şimdilik büyü basmayayım. Abi cidden hiçbir şey çıkmadı. Of.
Abi 4 tane basınca normalde ya işte bu gördüğünüz bu lanet olası şey veriyor ya da gidip normal Legendary veriyor. Şimdi Legendary çıkarmaya çalışacağım. Hatta şimdi biraz para kasalım. Biraz bir önceki şeyden açalım. Sonra onları fuse yapalım. Aynen. Bakalım neler çıkacak. Hadi bakalım. Niye vuramadım? Hadi bakalım. Kırdık. Şuna gidelim. Yalnız bu vaultlar da çok zor kırılıyor. Ama güzel para veriyor. Abi ama ben cidden çok şaşırdım. Çok pahalı. Ama en azından iyi ki ekstra bir bölge getirmiş ki oyun uzasın. Yani neden bu kadar pahalı yaptı? Tabii ki de güncellemeleri yavaş yavaş getiriyor. Bir hafta küçük güncelleme, bir hafta büyük güncelleme getiriyor. Yani öyle de oyunu daha uzun yapmak için ve daha da zor yapmak için tabii ki de böyle bir şey yapmışlar. Yani güncelleme güzel ya. 2 tane yumurta var. 2 tane bölge gelmiş. Yani iyi. Yeni bölge olarak şurayı demiyorum. Burayı diyorum. Burası acaba buradaki sandığın gücü kaç? Veya ne kadar şey veriyor. Yeni sandık modeli de güzelmiş. Hemen dal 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 dal. Büyük. Hayvan gibi 65 milyar gücü var. Bu ne ya? Boş boş konuşuyorlar ya. Hadi hadi. Oo, bayağı verdi. 1 milyon param oldu bile. İnanılmaz zor olacak burayı açmak.
Evet arkadaşlar, devam. Az önce kutu yaradı. Hemen devam. Tamam abi, bu kadar para yeter ya. Şunlardan açmayacağım. Onlar çok pahalı ve çok da güçlü değil yani. O yüzden ben bunlardan açmak istiyorum. Yine bak, yine basmadım ya. Of. Bu arada yeni güncelleme ile oyunun sesini çok daha fazla arttırmışlar. Oyunun sesi çok daha fazla. Bastım, robot var diyor. Mystical falan veriyormuş. Hop, robot. Niye full robot veriyorsun? Hadi robot. Robot hadi. Arkadaşlar, Preston çıkarma taktiği. <laughs> Preston'la dalga geçmek keyif. İşte bu. Birazcık daha fuse yapıp videoyu kapatacağım. Bam. Tamam hadi. Bam. Devam ki. Hadi bakalım. Kaç tane robot olmuş? 4 5. 4 tane de Cyberfox olmuş. Biraz fuse'leyelim o zaman. Hemen devam. Şöyle geldim. Bunları fuse yapsam mı diye düşünüyorum da boş ver ya, yapayım. Şunu da bas. 7 tane bastım. Oo, Steampunk Crocodile geldi ve 40 milyon gücü var. Baya güzel. Vay be. 4 tane Cyberfox fuse diyeceğim bir de. Şunu da fuse'leyeyim mi? Zaten bunun yerine yeni pet kullanacağım. Ne geldi? 20 milyonluk Ducky Magician. Evet. Çok daha kötü bir şey yaptım. Keşke fuse yapmasaydım onları. Neyse, 40 milyonluk Steampunk Crocodile. Yani arkadaşlar düşünsenize. Bunu bir de Dark Matter yaptığımızı çok güçlü olur. Normali 40 milyon. Bayağı iyi. Gösterdiğim fuse taktiği çok iyiydi. Kullanmayı unutmayın. <laughs> Fuse taktiği gösterdik. Baya güzel lan. Şunu golden yapsan 80-90 milyon. Bir de rainbow yapsan kaç eder? 90 milyonla 2'yi çarp 190 milyon diyelim. 190 milyonla da 3'ü çarp Dark Matter yaptığını düşün. Of, bayağı iyi lan. Dark Matter'ı çok güçlü olur bunun. Ama yapmam çok zor olur işte. Yapmam çok zor olacağı için. Yani. Deneyeceğim artık. Ne yapalım? Ben şu anda kasılacağım böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Videoyu like, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve hoşça kalın arkadaşlar.